Benim boş tehditlere karnım tok, tamam mı? Eğer bir kilometre yakınıma yaklaşırsan seni tutuklatırım. Hapislerde çürürsün.
Merve abla, hadi bul beni.
Tevfik Bey, müsait misiniz? Bir sorunumuz var galiba çünkü az önce ortağınız arayıp yine tehditler savurdu. Tamam, konuşalım. Ama ortalarda görünmeyin, ben size geleyim. Tamam. Sen ne yapıyorsun burada?
Savaş'la saklambaç oynuyorduk da. İçeride değil değil mi?
Merve abla, bulamadın beni.
Ya sen nereye gittin ya? Sen nereye kayboldun? Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya.
Ben çıkıyorum.
Tamam Nihal Hanım, bizdeyiz, merak etmeyin.
İyi hadi sen yat kalk dua et hakime. Bana kalsa dava gününe kadar seni içeride tutardım ama ikisinin de en altına imza atıyorsun.
Suçum neymiş de tutuyorsun? Beni tutacağına çocuğumu kaçıran herifi tutsan. Tutabiliyorsan tabii.
Düzgün konuş lan, karakoldasın. Allah Allah. Hikmet'in bir suçu yok zaten. Hasta çocuk hasta. Akıl hastanesine kapadılar şimdi.
Hangi hastanede yatıyormuş serseri?
Sana ne lan, ne yapacaksın?
Çiçeğimizi kolonyamızı alır bir geçmiş olsuna giderdik komiserim.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Cemil, ihbar var, acil çıkmamız lazım. Hadi hadi.
Tamam hadi uzatma, çık. Bir daha da seni Hikmet'in ya da ailesinin yanında görmeyeceğim, tamam mı? Bir anlamda polis ailesi sayılır onlar. Hadi yürü.
Hikmet. Hikmet Elibol. Serseri. Hasta ayağına benden yırtacaksın öyle mi?
Nerede kalıyor bu Hikmet Elibol?
Siz neyi oluyorsunuz?
Söyle sen bana ya, ben hallederim, söyle.
Ziyaretçi kabul edilmiyor beyefendi.
Allah Allah, o ne demek ya? Kardeşim sen versene şunun numarasını bana ya. Allah Allah, teşkilat mısınız lan siz? Bir araya gelmişsiniz, pamuklara sarmışsınız zırh düşmanını, bir takım filmler çeviriyorsunuz burada. Kim kardeşim bu Hikmet? Niye koruyorsunuz bu adamı?
Siz kimsiniz ya? Ne istiyorsunuz kardeşimden?
Ne mi istiyorum? Sakin ol. Ne mi istiyorum? Ulan çocuğumu kaçırdı herif be. Yetmedi karımın aklına girdi. Ailemi dağıttı, onu istiyorum. Seninle işim yok benim. Çocuğu getirin bana, bırak.
Ya yukarıda hasta yatıyor çocuk, hiçbir şeyden haberi yok.
Hasta mı? Ulan madem hasta, madem deli, salmayacaksın sokağa. Duydun mu? Zincire vur evde otursun. El alemin çocuğuna karısına hallenmesin.
Doğru konuş be.
Bana bak, yakarım ulan seni.
Bu yukarı çıkamaz değil mi?
Yok yok. Rahat olun siz, imkansız. Gelin ben de size eşlik edeyim.
Yani Filiz Hanım sigorta şirketine gelmedi, parayı da almadı. Öyle mi? Tamam, tamam. Çok teşekkürler. Tamamdır. Bak dediğim gibi gitmemiş. Beni kandırıyor aklınca.
Ya ben demiştim.
Dur şunu bir arayayım da bakayım. Şimdi bildiğimizi bilsin, dolaşmasın dışarıda.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Niye kapalı bunun telefonu ya?
Ya yok, o şimdi bildiğimizi bilmiyor ya. Hani babasıyla bir oldu, paraları yiyorlar gibi düşünelim istiyor. Ondan öyle yapıyor. Filiz de az çakal olmadı he.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, ne olacak başka? Ay ne oldu be, telefon çıldırdı öyle.
Yok ya Merve. Nihal'in evindeki evrakların fotoğraflarını çek demiştim, onları yolluyor. Alo Merve, bakıyorum şimdi. Çıkar inşallah bir şey, bakalım.
Bu arada Nihal adamın biriyle telefonda konuştu. Tehdit ediyordu biri bunu. Var yani bir belalısı. Yanıma yaklaşırsam tutuklatırım falan diyordu hatta. Sonra Tevfik diye bir adamla buluşmaya gitti, bak aklında olsun.
Tevfik. Ben hiç duymadım. Sen soy ismini falan duydun mu? Bir şey dedi mi?
Yok yok vallahi söylemedi.
İyi tamam. Tamam, akşam gelince konuşuruz. Sen gene bir şeyler görürsen falan çek fotoğrafların hepsini, tamam mı?
Tamamdır, anlaştık.
Tamam hadi kapatıyorum abi.
İyi. Sen bu dönemi bitir, bakarız. Yalnız sen yokken ablanı burada nasıl kontrol altında tutacağız hiç bilmiyorum.
Yarım dönem tek başına idare edebilir bence baba.
Ne yapıyor bu aralar? İyi mi?
Fena sayılmaz. Her zamanki denizlikler işte.
Efendim, beklediğiniz misafiriniz geldi.
Gelsin.
İyi hadi sen işlerine bak. Ben de okula gideceğim.
Tamam kızım. Ablana göz kulak ol.
Ben Tevfik Çelik'in kızı Derin. Telefonda konuşmuştuk.
Ha tamam, hatırladım. Merhaba. Buyurun.
Bu kadın şey değil miydi ya?
Hoş geldiniz Nihal Hanım.
Hoş buldum.
Buyurun. Bir şey içer misiniz?
Almayayım, teşekkürler.
Sorun nedir?
Ya bir şey söyleyeceğim. Nerede bu kız? Baksana saat kaç oldu merak ettim ben ya. Hastaneden de çıkmış. Nerededir sence?
Aman diyeyim, otur oturduğun yere bir de seninle uğraşmayalım.
Sen nereye gidiyorsun?
Mahalleye bakın hocam. Belki bey babanın yanındadır. Ama bak sen sakın çıkma, tamam, otur kağıtlarına çalış.
Yok yok, buradayım zaten.
Ortada bir şey yok zaten daha. Cemil'i ararım, onunla bakınırız.
Hı. Selam söyle sözünde.
Üf, hiç söylerim.
Ha? Çılgın aşıklar. Haydi bakalım.
Mekan da güzel. Ses sistemi zaten yıkılıyor. Bence çok güzel bir parti olacak.
Şişt, bir gelsene. Kızım bir gelsene ya.
O zaman sizin için de okeyse ben gidip idareyle konuşacağım. Bu arada bana listenin son halini getirirsin değil mi?
Evet.
Sağ ol.
Buyurun hocam. Yok, siz devam edin ya. Sizlik bir şey yok. Deniz Hanım, bir bakabilir misiniz acaba?
Niye?
Deniz Hanım, dersle alakalı bir şey var da bir gelirseniz.
İyi tamam. Ben geleceğim birazdan.
Görüşürüz çocuklar.
Buyurun Deniz Hanım. Soruyu çözdüm Deniz, soruyu. Hem de senin sayende.
İyi, bittiyse gidiyorum ben.
Deniz niye böyle yapıyorsun? Tamam, haklısın, özür dilerim. Ama ben buyum. Sayılarla alakalı bir meydan okuma olduğu zaman deliriyorum. Ailenle alakalı bir problem olduğu zaman dünyada hiçbir şey umurumda olmuyor. Sadece onlarla ilgileniyorum, doğru. Ama bunların hiçbiri benim sana aşık olduğum gerçeğini değiştirmiyor Deniz.
Bu dünyada bir tek ailesi sorunu olan insan sen misin Rahmet? Benim de bir ailem var.
Ama en azından kardeşin de akıl hastası değil. Bak, annen sana böyle bir güzellik bırakmış değil mi? Benim annem bana deli bir kardeş bıraktı. Annem öldü gitti ama ben hala onun bıraktıklarıyla uğraşıyorum. Aynı şey değil.
Bana bak Rahmet. Benim annemin bana ne bıraktığını bilmiş olsaydın eğer o deli kardeşine şükrederdin, anlıyor musun? Bir daha sakın annem hakkında tek kelime etmeyeceksin, duydun mu?
Tamam. Sen et o zaman. Annenden bahset bana Deniz. Nasıl biriydi annem mesela? Hı? Öldüğünde ne hissettin? Benim annem öldüğünde benim canım o kadar yandı ki. Sesim bile çıkmadı benim, biliyor musun?
Öldüğünde mi? Ben her gün annem ölsün diye dua ediyorum Rahmet. Senin iyi sesin çıkmamış. Benim nefesim kesiliyor, anlıyor musun? Nefesim kesiliyor. Bir daha sakın bu konuyu açma.
Ya her yere baktık. Cücü'ye de gittik. Ne Filiz var ortada ne Bey Baba.
Tufan'a sordum peki?
Diye ona da sorduk, o da görmemiş. Hah Tufan abi hoş geldin.
Heh, gel Tufan.
Ne oldu? Filiz'den bir haber var mı?
Yok yani telefonu kapattığına göre beni telaşlandırmak istiyor. Ama nereye gider, ne yapar, ne eder, kime gider?
Ya acaba şimdi Bey Baba paranın kokusunu aldı ya hani. Acaba kıza içirip falan böyle zorla imzalattırmaya çalışıyor olmasın?
Yok canım olur mu? Filiz içmez. Ki zaten zorla ağzına dökecek hali yok ya.
Vallahi evlendiğin gün öyle bir şey yapmıştı ama.
Ama tamam şimdi çok da korkutmayalım çocuğu. Ya zaten oğlum Fikri abi Filiz'le beraber değilmiş ki. Fikri abinin yanında başka bir kız varmış. Koşturup duruyorlarmış öyle. Bana da Mümin dayı söyledi şimdi.
Ben buna sevineyim mi daha mı çok panikliyim bilemedim ki. Madem Fikri Bey'le değil kimle o zaman?
Gel, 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 gel. Gel, gel. Merhaba, merhaba. İşte Filiz Elibol. Artık alalım biz paramızı.
Merhabalar, hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. Kocasını kaybettikten sonra böyle oldu. Gel böyle gel gel. Meczup gibi bir şey oldu ya. Siz bunu eskiden bir görecektiniz var ya. Ama düzelecek inşallah. Biz de bekliyoruz işte.
Telefonda güzel konuşmuştuk ama.
Evet öyle bir gün öyle bir gün böyle işte. Bu genç yaşında başıma kaldı. Ama tabii sizden parayı alınca hemen götürüp tedavi ettireceğim ben onu. İnşallah.
Başınız sağ olsun. Zor bir durum evet.
Dostlar sağ olsun. Hadi biz paramızı alalım ha.
Kimliğinizi alayım Filiz Hanım.
Hop, gel bakayım gel sen. Ay benim güzel kızım ya. Güzel kızım. Buyurun, buyurun. İlaç saati gelince böyle yapıyor. Geçen gün bir restorana gittik. Restoranda yarım saat falan geç kalmıştık ilacına. Ortalığı birbirine kattı. Siz bir an önce yapın da size de yazık olmasın.
Tamam, hallediyorum şimdi. Şuraya parayı aldığınıza dair bir imza atarsanız her şey bitmiş olacak Filiz Hanım.
O heyecan yaptı size zahmet bir bardak su getirin de heyecanın dinsin.
Tamam, hemen getiriyorum.
Tüh be, cücük buldun şu. Filiz'e bak, taş kafaya, taş kafa. Künk gibi oturdu kaldı buraya. Nefes almasa manken diye vitrine koy Allah'ım yarabbim ya.
Ya Fiko, sen niye İsmo'yu bıraktın ki? Ben ona bakmaya gidiyorum.
Ne yaptınız? Sattınız mı kremleri?
Abi sen niye buraya geldin ki ya? Biz mahalleye gelirdik.
Yerinizi yurdunuzu bir göreyim dedim.
Ha, biz hepsini sattık. Hatta başka siparişler de var yani bize daha çok verebilirsin.
Bak sen. Sizi gidi sizi. Tamam ayarlarız bir şeyler. Ver parayı.
Yalnız kendi payımızı aldık, haberin olsun.
Tamam.
Artık bize daha ucuzdan verirsin. Gördün satıyoruz işte. Mahallede işporta da açarız.
Tamam hallederiz.
Neyse ben İsmail'e bakmaya gidiyorum.
Tamam.
Rahmet. Rahmet. Ay sesleniyorum duymuyorsun.
Ha.
İyi misin sen?
İyiyim, ne oldu?
Ya bak ne kadar önemli bilmiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bu hani ablanın sevdiği adamın karısı vardı ya, beraber gitmiştik, savcı kadın.
Nihal.
Hah Nihal. Ya ben onu bugün bizim evde gördüm.
Zaten o babanın arkadaşı değil miydi?
Öyle de. Ama ne bileyim belki işine yarar diye söyleyeyim dedim. Sizin hala sorununuz var mı o kadınla?
Olmaz mı? Onunla uğraşıyoruz. Niye gelmiş peki?
O kadarını bilmiyorum. Ama istersen sorarım babama.
Yani sor tabii de öyle direkten sorma şimdi. Baban da şey yapmasın. Ama bir şey öğrenirsen sevinirim.
İyi kulağım açık olsun benim. Bir şey duyarsam haber veririm.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam Cemil sen yine de bütün hastanelere, bütün karakollara falan filan hepsini sor tamam mı? Bizim işimiz rahat etsin en azından ya. Tamam hadi bak haber bekliyoruz senden. Hah.
Ne diyor?
Bakacak hepsine ama yani şeyi söylüyor da kötü bir şey olsaydı illa duyardık diyor.
Ya ama bir taraftan da doğru oğlum, bu Hikmet Sala çocuğu kaçırınca nasıl geldi haber hemen? Gelirdi yani illa bir şey olsa.
Bize gelmedi abi haberi, size geldi. Gayet sakladınız yani.
Ama yani şimdi aynı şey değil ki. Filiz hepimizde şey kim saklayacak? Rahmet mi saklayacak? Onunla da küs.
Yok yok zaten. Ona sorduğumda belli bilmediği çocuğun da. Ya bu Fikri paradan vazgeçecek adam değil, tamam mı? Saçma sapan bir şey yapıyor olmasın ya.
Nasıl yani saçma sapan? Ne yapacak ki oğlum?
Ya ben nereden bileyim işte, bilmiyorum. Ya bu kız kimmiş mesela ha? Nereye gidiyorlar, nereye koşuyorlarmış?
Abi bilmiyoruz ki işte ya. Ne bilelim, kara kuru tanımadık bir kızmış öyle dedi Mümin dayı.
Filiz neredesin ya? Anasını satayım. Anladık işte, neyse ne ya. Aman.
Fikri Bey, hayırdır? Hop hop, öyle dokunmak falan yok. Önce beni akşam akşam buraya niye çağırdın onu söyle bakalım.
Ya sen para para diye tutturdun ya. Al sana kucak dolusu para.
Hadi canım.
Dönüyor musun bana? Ha?
Bana bak. Gerçek mi bunlar be? Sahte olmasın.
Şş, ne demek sahte ya? Bende yamuk olmaz. Aa.
Sen onu benim külahıma anlat be. Senin neren doğru? <laughs> Yamuk olmazmış bir de.
Bak ya vallahi billahi bak hepsi çiğ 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 resmi para ya.
Bana bak, sen bu kadar parayı nereden buldun ya?
Üzümü yiyeceksin, bağını sormayacaksın. Sen şimdi bana dönüyor musun onu söyle.
İyi tamam dönüyorum tabii. <laughs> Bana bak, biz bu kadar parayı ne yapacağız?
Seni var ya çatır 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 ezeceğiz seninle. Seni var ya kraliçe gibi yaşatacağım. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Sen de şöyle.
Başını koy.
Aha, Nihal Hanım nerede kaldınız? Ne oldu? Çok kötü gözüküyorsunuz. Sonuçları aldınız mı? Ne çıktı? Ay bu örnekler %99 eşleşti. Ne demek anlamadım ben.
Mezardaki ceset Savaş'a ait demek.
İyi. Başınız sağ olsun. Yani Savaş Bey ölmüş demek ha? Ama en azından şöyle düşünün. Hani kafanız rahatladı. Ne zamandır içinizi kemiriyordu. Ama siz çok kötü olmuşsunuz ya. Ben size bir şey yapayım. Ha, ne yapayım ben size?
İstemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum Merve. Sen gidebilirsin.
Tamam, tabii. Ben Savaş'ı da uyuttum zaten. Ama emin misiniz? Bakın kalabilirim.
Gitme.
Tamam. Nihal Hanım bakın neye ihtiyacınız olursa, yani sadece dertleşmek için bile olsa mutlaka beni arayın. Ben gelirim, tamam mı?
Abi Cemil'in de bulacak, ben kendim gidiyorum.
Ya şşt lan dur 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 oğlum, nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Ya bildiğin bir yer varsa söyle gidip biz bakalım, sen nereye gidiyorsun? Oğlum bana bak bana. Bu kız sen bile meraklan delir diye yapıyor işte, anla artık şunu ya.
Acaba bey babayla bir olup kaçtılar mı?
Nereye kaçacaklar, saçmalama ya.
Ya sen bir çıldırma artık, geç otur şuraya. Tamam hadi hırgür çıkarma geç.
Ya nasıl hırgür çıkarma Tufan ya? Şu halimize bak. Meraktan geberiyorum ben bunu. Niye telefonun kapalı abi? Niye bunu bize yaşatıyorsun sen? Ha? Ya başına bir şey geldiyse?
Aha.
Ne oluyor ya?
Rahmet.
Tamamdır abi, buldum ablamı.
Ha?
Oteldeymiş.
Nasıl oteldeymiş? Otele mi yerleşmiş?
Yok ya, bu çalıştığı yer yok mu? Ben orayı aradım, telefonunu teslim etmeye gitmiş.
Yani bütün gün mü orada kalmış, ne yapmış?
Ya yarım saat önce çıktı dediler. Gelir şimdi ablam.
Hadi bak kötü bir şey yokmuş ya, çok şükür.
Yok yok tamam.
Efendim Merve. Ha, aldı mı Nihal raporları? Oh tamam. Tamam. Tamamdır, tamamdır. Hadi çok sağ ol. Hadi hadi kolay gelsin baba.
Ne oldu, ne dedi?
Kurtulduk mu abi bu kadından?
Yani kurtulduk mu? Şöyle ki artık benim öldüğüme emin.
Oh be.
Ama şu anda onu sıkıştıracak, kıstıracak bir şeye ihtiyacımız var. Sırada bu var.
Öyle ne Merve dit dit bir sürü mesaj atıyor sana, onlar bir şey çıkmadı mı onlardan?
Yani Nihal'in işlerine baktığı bir adam var. Tevfik Çelik. İşte bunun sözleşmelerini, kağıtlarını falan hepsini saklıyor.
Ne yapıyormuş ki Nihal bu adamlar?
Bilmiyorum. Ama sözleşmelerde geçen üçüncü bir şirketin adı var. Ama o şirketin sahibini bulamıyorum şu anda, onu arıyorum. Ama ne yapıp edip bu Tevfik Çelik'in kim olduğunu bulacağım.
Abi bir dakika, bir dakika ya. Sen Tevfik Çelik mi dedin?
Hı.
Abi bu Tevfik Çelik benim Deniz'in babası ya. Bugün Nihal'le buluşmuşlar, Derin söyledi.
Ne diyorsun be?
Anam senin Deniz.
He.
Bir saniye, bir saniye. Bayağı senin kız arkadaşının babası Nihal'in ortağı mı yani?
Aynen öyle abi. Öyleymiş yani.
Haydi.
Bu ne lan?
Tevfik Bey ne işiniz var sizin burada?
İşler karıştı Nihal. Senden sonra Servet'le konuşmaya çalıştım. İkna olacak gibi durmuyor.
Yalnız şu an hiç uygun bir zaman değil. Ben sizi daha sonra arayayım, olur mu?
Senin ne durumda olduğun benim hiç umurumda değil. Servet'i azdıran sensin. Oğluyla uğraşacağım diye uyuyan aslanı uyandırıp başımıza sardın. Onu susturmanın bir yolunu bul. Yoksa seni de Servet'i bitirdiğim gibi bitiririm.
Yalnız dikkatinizi çekerim. Hukukçu olan da, Servet'i bitiren de benim. O yüzden benimle konuşurken biraz daha dikkatli olun.
Açığa alınmış bir savcısın sen. Ayrıca Servet'i servet yapan da benim. Derhal aklını başına toplayıp işime yaramaya devam et. Başıma bela olursan hapislerde çürürsün.
Filiz.
Cemil.
Hayırdır, ne yapıyorsun burada ya? İyi misin?
İyiyim, eve yürüyorum.
Herkes seni arıyor sabahtan beri, haberin yok mu? Vallahi bütün aile perişan oldular ya. Herkese eziyet verdin. Yazık günah. Vallahi hiç haber de vermemişsin, sen böyle yapmazdın.
Aman bana ettikleri eziyetlere saysınlar Cemil, ne yapayım yani? Sabah iş yerine gittim, telefonumu bıraktım falan. Şimdi eve yürüyorum, ne var?
Allah Allah. Sen hiç böyle umursamaz davranmazdın bak, haberin olsun. Yani. Neyse ben bırakayım seni eve istersen.
Aman yok, bin yıllık mahallem, yürüyorum işte, boş ver.
İyi, sen bilirsin. İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Hadi Fiko ya. Gelecekler bak şimdi ha.
Kızım biz böyle bir posta dağıtalım. Yemin ederim telefonlar açtırırız ha.
Öyle olur vallahi. Hatta geri kalanını da biriktirip ablama veririz.
Ben istiyorum krem, bana da sür.
Senin yaşın kaç, başın kaç? İsmo ya. Sen ne yapacaksın sivilce kremini?
Sür, ben de istiyorum kremden.
Ya sür kızım ya, ne olacak zaten zararsız. Al ben de sürüyorum.
İyi tamam.
Ya şu arkadaşınla konuşsan bize yardım etmez mi? Ha? Hani üçüncü isim kim falan bir sorsana.
Vallahi şu an Deniz'in yapacağı en son şey bana yardım etmek olur ama.
Tamam.
Bir derine sorarım.
Ciniz sen ne yapıyorsun oğlum ya? Öyle bir derin bir deniz. Hayırdır? He?
Abi öyle değil şimdi. Karıştı çarşı o yüzden.
Cemil aradı, Filiz'i görmüş mahallede, Filiz geliyormuş.
Oh be.
Allah mı ya?
Hadi gelsin bakalım. Gelsin de bak onunla nasıl ciddi ciddi konuşuyorum ben. Bugün bütün gün bir yandan Nihal'i bir yandan Kerem'i 500 tane tribe soktu bizi.
Anacığım delilenme. Trip attıran da utanacak kendinden biraz. Hepimiz suçluyuz ya değil mi? Kız az bile yaptı. Hadi şu sofrayı kuralım hadi.
Az bile yaptı öyle mi? Az bile yaparken başına bir iş açılsaydı ne olacaktı? Kim uğraşacaktı? Gene biz uğraşacaktık. Boğulduk ulan bütün gün.
Ablam daha gelmedi mi ya?
Geliyor Kiraz, hadi sofrayı kuruyoruz hadi.
Geliyor ablacığım.
Senin ne işin var burada ya?
Gıkını çıkartırsan gebertirim seni. Karımı getireceksin bana.
Ya ben ne bileyim senin karın nerede? Ya ne istiyorsun benden manyak herif?
Ne demek lan ne istiyorsun? Ne demek ne istiyorsun? Karımı istiyorum, çocuğumu istiyorum, ailemi istiyorum lan. Getireceksin bana.
Ya ben senin karını hiç görmedim bile.
Bana ne lan? Bana ne? Sen görmediysen o kara kadın biliyor yerini. Git konuş. Ne yaparsan yap getireceksin bana karımı. Yemin ediyorum keserim gırtlağını senin ha.
Tamam.
Getir karımı bana.
Tamam sakin ol. Dur bekle arayacağım Çiçeği tamam mı? Dur bir sakin ol bir şey yapma.
Ara hadi.
Tamam.
Söyle gebertecek beni de getirsin. Kalk lan. Şşş. Kalk. Öldü mü lan bu? Şşş. Lan. Öldü mü lan bu?